Of Mahmut, of Mahmut. Yine bana kilitledin bu tarla işini ya. Arkadaşlar üstüme bu kıyafeti giydirdi. Dedi ki bu tarlayı hallet dedi. Evde bir işim var dedi. Evde ne iş olabilir ya bu Mahmut'un? Neyse neyse, getirdi. İşe bak ya. Neyse arkadaşlar, hemen şöyle tarlaları toparlayalım bari. Mahmut daha sonra kızmasın. Neymiş? Benim işim varmış. Neymiş? Şeymiş buymuş. Bekle, ben sana göstereceğim Mahmut, göstereceğim. Yani sana güzel bir iş vereyim de görsen. Güzel bir ev yaptıracağım arkadaşlar ona. Yemin ederim var ya, tarla işini niye bu kadar sevmiyor bu köylü ya? Hemen arkadaşlar şöyle toparlayalım. Daha sonra artık gideyim şu üstümdeki el çıkartayım. Üstüme bir şey giymeyi sevmiyorum ben. Hemen şöyle arkadaşlar havuçları ekelim. Biraz arkadaşlar tohum ekeyim. Tamamdır. Bütün arkadaşlar ekinleri gördüğünüz gibi ekmeyi başardım. Şimdi hızlıca şu havuçları ekelim buraya da. Hop hop şöyle, tamamdır. Son arkada tohumu da ektim. Tarlayı toparladım arkadaşlar. Neyse artık eve gideyim ya. Mahmut ne yapıyor merak ettim. Hemen gidelim bakalım.
Ana la vallahi kimse yok ya, şu gizli geçidi bir kontrol edem la.
Ne yapıyor lan bu Mahmut? Nerede bu? Evin bir yerinde, bir dakika. Şöyle bakayım.
Ana bu gizli geçidi bir kimse bilmiyor la, etrafı kontrol eden bakalım kimse var mı şöyle. Ana tamam la, kimse yok, bekle Sakar gelir şimdi, şu gizli geçidi mi kapatam hemen. Nerede la bu gizli geçit? Ha tamam la, şimdi kapattım.
Vay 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 vay. Mahmut kendine gizli geçit yapmış. Tek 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 tek.
Ana Sakar gel gel.
Ha, geldim geldim geldim. Ne yapıyorsun lan Mahmut?
Ana iyiyim la, tarlayı toparladın mı?
Toparladım toparladım. Al bunları. Al şu kıyafetlerini de. Yoruldum ya. Yemin ederim var ya, bir daha bu işi bana verme.
Ana la küçük bir iş yaptın, neyse tamam la, ben tarla toparlamaya gidiyorum, hadi görüşürüz.
Görüşürüz Mahmut, görüşürüz. Hadi bakalım. He, sen demek bana şimdi iş yaptırırsın ha. Arkadaşlar Mahmut'a şimdi çok güzel bir ceza vereceğim. Hey Mahmut amca.
Ne oldu la?
Mahmut amca. Birazdan bizim Mahmut'a iş vereceğim. Madene gittiğimde onun gizli geçitini soyacağım ha, söyleme tamam mı? Gördüm onun gizli geçitini.
Tamam tamam söylemem ben. Sen Allah'a emanet ol.
Tamam Mahmut abi, sen ne içtin yine ya? Neyse arkadaşlar. Burası değil mi? Bakayım bir şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar bizim Mahmut'u madene götüreceğim. Ve madenden kazandığı elmasları bana vermeyip arkadaşlar bu sandığa koyacak. Ben de bu elmasların arkadaşlar hepsini bir türlü çalacağım. Hadi bakalım. Hemen gideyim arkadaşlar. Şimdi bizim Mahmut'a haber edeyim. Nerede bu Mahmut? Bakayım şöyle. He, burada.
Ana tarla yaparım. Tarla tarla tarla.
Mahmut ben oraya yaptım zaten.
Ana bana hiç iş bırakmamışsın la.
Bugün seninle beraber madene gidiyoruz.
Ana bekle hemen giyinip geliyorum.
Ha, gitme gitme gitme, bekle bekle bekle.
Ana ne oldu la Sakar?
Sen orada var maden eşyaları, her şey var.
Ana tamam la, hadi gidelim o zaman. Dur şu üstümdekileri çıkartıp geliyorum hemen.
Tamam hadi git hadi git hadi git, bekliyorum. Arkadaşlar ya, Mahmut'un yaptığı işe bak. Yemin ederim var ya, döveceğim bu çocuğu da. Neyse arkadaşlar, o elmasların sahibi ben olacağım. Şimdi madeni göndereceğim arkadaşlar bunu. Daha sonra elmasların hepsini ona vereceğim. O da gizli yerine katacak. Ben de arkadaşlar onların hepsini birazdan göreceksiniz zaten ne yapacağımı. Hadi bakalım gelsin.
Ana Sakar geldim ben.
Tamam hadi Mahmut, gel takip et beni.
Ana yağmur yağıyor la, eve gidelim.
Gel gel eve gidelim, gel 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 gel. Allah'ım yarabbim, bu yağmur nereden çıktı ya? Of ya.
Ana Sakar şimdi söner la, dur la.
Tamam tamam, söner inşallah. Hadi sön yağmur sön ya. Yemin ederim arkadaşlar bıktım bu yağmurdan ya. Bakalım bir sönüyor mu?
Ana Sakar söndü la.
Nasıl söndü bu, bir dakika? Mahmutlar görüyoruz mu?
Gördük valla sen yağmur. Nasıl oldu bilmiyor. Büyücü var la bu köyde.
Olabilir olabilir. Neyse gidelim bakalım. Gel Mahmut, gel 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 gel. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi madene gidiyoruz. En fazla elması kazanan bütün elmasları kazanıyor. Haberin olsun Mahmut.
Ana ben kazanacağım. Hepsini ben alacağım la.
Hadi gel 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 gel. Alalım şu eşyalarımızı. Hop aldım arkadaşlar. Tamamdır. Giy bakalım eşyanı.
Ay, aldım bunu, giyeceğim la bunu kafama.
Giyeceksin giyeceksin. Giy bakalım.
Ana dur giyeyim bakalım. Ha, kafamda da bu ne var? Ana giydim oldum. Ne nasıl oldu?
Güzel oldun güzel oldun. Hadi, hadi gel bakalım. Ben biraz altın toplayacağım. Sen de elmaslar bulmaya çalış.
Nasıl bulacağım la? En zengin ben olacağım la. Mahmut'un gücünü göreceksin la.
Tamam arkadaşlar, o elmas bulmaya gitsin. Benim sadece arkadaşlar ihtiyacım olan şu anda arkadaşlar altın bloğu. O yüzden arkadaşlar hemen şöyle altından arkadaşlar bunları toplayalım. Hemen ihtiyacım var.
Ana Sakar elmas buldum la ben valla.
Tamam tamam. İn aşağı, in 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 in.
Ana tamam iniyorum la ben, Allah daha çok elmas vardı kesin la.
<laughs> Deliye bakın arkadaşlar ya. Elmas için var ya her şeyini verir. Neyse neyse. Biz kırmaya devam edelim arkadaşlar. Altına ihtiyacımız var. Şöyle altınları kıralım. Hemen şöyle arkadaşlar. Ben hiç elmas bulamadım Mahmut.
Ana vallahi burada. Bunların hepsi benim, elleme döverim.
Tamam Mahmut, ellemiyorum Allah Allah. Ben altınları alıyorum zaten. Altınlar daha değerli biraz. Hemen arkadaşlar şöyle altınları alalım.
Ana elmas değersiz mi la?
Yok yok, elmas en değerlisi. İstediğin kadar al.
Ana ben kazanacağım.
Kazan kazan. Biz de biraz alalım da arkadaşlar, belli olmasın ya. Zaten biraz ona vereceğiz biliyorsunuz. Şöyle hemen arkadaşlar hepsini alayım. Tamamdır. Hepsini aldım valla. Şurada geri alayım.
Ana Sakar sen buldun mu?
Buldum buldum. 20 tane falan buldum.
Ana ben 64 tane buldum la.
64 tane mi?
He, kırmaya devam ediyor.
Kır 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 kır, devam et sen. Arkadaşlar yemin ederim altın bulamıyorum ya. Altına çok ihtiyacımız var. Bizim arkadaşlar bir tane madenci midir nedir yani? Eşyacı bir Mahmut'umuz var. Onlardan arkadaşlar eşya alacağım. Ondan bir huni arkadaşlar ve bir tane sandık alacağım. Bunları aldıktan sonra bizim Mahmut'un arkadaşlar sandığın içine, yani o gizli sandığın içine gireceğim arkadaşlar, huniyi yerleştireceğim. Daha sonra tabii ki arkadaşlar o huni de o altındaki sandığa koyacağı için bütün elmasların sahibi olacağım. Hadi bakalım Mahmut. Sen demek beni trollersin ha? Şimdi sıra kimdeymiş troll göreceksin. Hemen arkadaşlar toplamaya devam edelim. Şöyle elmasları toplayayım.
Ana Sakar bu kadar elmas yeterli la. Yendim zaten seni.
Ne ya ne ya, Allah Allah. Kırmaya devam et. Belki ben daha fazla topladım.
Ana doğru söylüyor la. Vallahi ben kırmaya devam ediyorum. Yoksa bu Sakar beni yener.
Yenerim yenerim. Sen kırmaya devam et. Aynen arkadaşlar. Acaba kim yenilecek görecek.
Ana Sakar ne diyor la?
Bir şey demiyorum demiyorum, buradayım, arkandayım.
Ana sus la, ben elmas kırıyor.
Allah'ım yarabbim, ne kadar elmas sevdalı bir insansın sen Neyse arkadaşlar bu kırdıklarımla seni yeneceğimi düşünüyorum.
Ana tamam lan Sakar sen git la. Hani enayiye bak la bütün elmasını alacağım.
Aynen aynen enayi kimmiş göreceksin sen. Hemen arkadaşlar şu demin söyledim arkadaşlar Mahmut'un yanına gidiyoruz. O Mahmut arkadaşlar nerede olduğunu şimdi sizlere göstereceğim. Çok özel bir yerde saklanıyor. Bizim Mahmut bile bilmiyor. Vallahi arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Şuradan hop böyle. Tamamdır, şuradan atlayalım. Böyle böyle böyle. Lan Mahmut.
He, ne oldu lan?
Mahmut abi kimse yakalamadı değil mi seni?
Yok yok, polisler bulamıyor beni. <laughs>
Of Mahmut abi ya. Sen de huni satıyor musun hala?
Satıyorum.
Pahalı mı?
Yo, ucuz.
Tamam tamam. Senden almaya geldim. 16 tane aldım. 2 tane de sandık alacağım. Tamamdır Mahmut abi. Eyvallah.
Almak istiyor mu başka?
Yok yok, Allah'a emanet ol. Neyse arkadaşlar tamamdır. Aldığımıza göre şimdi bizim Mahmut'un yanına gideriz. O zaten bütün elmasları toplamıştır. Ona elmasları veririm arkadaşlar. O da gidip saklar. Ben de bütün elmaslarını arkadaşlar tabii ki de çalarım. Hemen gideyim şimdi yanına. Mahmut.
Ana ne oldu la? Elmas topluyorum.
Daha bitmedi mi?
Hani her şeyi sömürdüm la valla. Ben ne kadar elmas topladım biliyor musun?
Ne kadar topladın, at bakalım bana.
Hani adam bak bu kadar elmas topladım la valla. Ana bak bu. Ana daha sonra bunlar var la.
Oo Mahmut, sen benden fazla toplamışsın.
Ana la şimdi bütün elmasları bana ver la, sözleşmemiz öyleydi.
Ben seninle sözleşme yapmadım, Allah Allah vermiyor.
Ana gel la buraya vereceğim.
Mahmut benim bunlar, sen bana vermedin mi?
Ana ne vereceğim, kafana kazmayla vururum ha.
Tamam Mahmut ya, gel aşağı vereceğim, gel gel. Arkadaşlar biraz oyalamam lazım. Yoksa Mahmut hepsini alabilir. Gel Mahmut.
Ana hadi ver la, gideceğim la.
Ya Mahmut bekle biraz daha ya.
Ana ver vallahi yoksa polisi çağırırım.
Tamam Mahmut al ya. Ne kadar cimri insansın. Bir tane ver bari.
Ana vermem bana la vallahi ben gidiyorum la.
Hadi git Mahmut, hadi git.
Ana hadi görüşürüz la. Ana şu elmasları kendi gizli geçidime kata. Ana gidelim de Sakar fark etmeden. Ana yemin ederim kimse görmemesi lazım onu. Ana herkes görürse elmaslarımı çalmak ister. Ben ne yaparım la yoksa? Neyse gidelim de bari saklayayım yoksa öldürür Sakar beni. Ana Sakar da var ya çok keriz ha. Eve doğru gidelim ben de bari şöyle çıkam dışarıya. Ana ne güzel hava valla, gece olmuş valla. Neyse gidem bakalım köye doğru şöyle. Allah çok yorulmuşum. Hemen gidip saklayıp uyuyacağım valla. Ana valla bu kuyuda da su kalmamış. Neyse elmaslarla bu kuyu doldururum. Eve gidiyorum ben. Hadi görüşürüz de Allah'a emanet olun. Hemen gidelim şöyle. Ana valla kerez la bu Sakar.
He he, git gizli geçitine koy onu.
Ana tamam koyuyorum la. Bunu kimse göremez la valla. Mahmut abiden başka kimse bilmiyor. Ana neyse ben uyuyam la biraz valla. Çok uykum var. Hemen gireyim şu yatağa. Hadi bakalım. İyi geceler la hepinize.
Evet dostlarım, gördüğünüz gibi Mahmut sevinçli sevinçli arkadaşlar evine doğru gitti. Şimdi arkadaşlar olacaklardan hiç sorun değil valla. Neyse hemen arkadaşlar gidelim bakalım. Şimdi Mahmut'un bütün elmaslarını arkadaşlar çalalım. Hadi bakalım. Demek sen benden arkadaşlar böyle kurnazsın ha Mahmut. Sen kimden kurnazsın lan? Hayırdır lan sen? Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada yorumlarda sakın Mahmut'u savunmayın. Gördünüz. Beni tarlada arkadaşlar çalıştırdı. Kendisi bile çalışıyormuş gibi arkadaşlar tarlaya gitti. Neyse şimdi arkadaşlar ona bütün her şeyini göstereceğim. Zaten sabah da oldu. Geceden beri çalışıyoruz.
Hemen arkadaşlar gidelim bakalım. O uyuyordur zaten. Uykucu seni. Oha oha. Güneş batıyor zaten. Güneş batıyor. Ne uyku be bu? Neyse arkadaşlar, hemen gidelim bakalım şöyle. Ayakta uyuyor bir de bir manyak arkadaşlar, biliyorsunuz mu? Hep ayakta uyuyan bir Mahmut görmedim ben ya. Pencereden şöyle bakalım. Ayakta uyuyor manyağa bak. <laughs> Uyu uyu. Uykucu güzeli seni. Şimdi arkadaşlar hızlıca gördüğünüz gibi buradaki arkadaşlar yerin altından güzel bir tünel çekeceğim. Ve arkadaşlar onun bildiğiniz sandığın arkadaşlar yan tarafına doğru bildiğiniz gibi tünel açacağım. Hemen arkadaşlar belli olmaması için şöyle açalım.
Ana elmas, elmas, elmas çok seviyorum la. Ana karıya bak la.
Yemin ederim var ya, bu Mahmut'tan ne çektik biz arkadaşlar. Şimdi o çeksin biraz. Hemen şöyle arkadaşlar devam edelim, gidelim. Şöyle bir kat daha aşağı ineceğim. Şu şekil arkadaşlar. Hop tamamdır. Hop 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 böyle gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, galiba hissediyorum ya. Çok az kaldı. Biraz daha gittik mi arkadaşlar? Sandığa ulaşırız herhalde. Hemen şöyle. Aha tamamdır arkadaşlar. Çok doğru gitmişim. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Ne yapıyorum ben? Hemen şöyle arkadaşlar huniyi aldım. Daha sonra arkadaşlar huniyi şu şekil böyle şu şekil arkadaşlar aşağıya doğru. Ay yanlış oldu, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. En başta yapacağım arkadaşlar. Şu şekil hop hop hop. Daha sonra böyle. Hadi bakalım. Umarım arkadaşlar şimdi sandığa doğru gördüğünüz o elmaslar arkadaşlar hepsi gider. Hadi bakalım, git artık git artık. Galiba arkadaşlar olmadı. Bir dakika. Bir terslik var arkadaşlar. Neden olmadı bu? Hemen yeniden deneyeceğim bir dakika. Hemen yeniden bir daha deneyelim. Şu şekil. Daha sonra bir dakika aşağısından. Böyle. Hop kıralım bunları. Kır, kır, kır. Tamam arkadaşlar kırdım. Böyle. Altını kıralım. Şu şekil. Burayı düzelt. Daha sonra arkadaşlar şu şekil. Hop hop. Oldu mu? Hayır arkadaşlar, galiba olmadı. Neyse neyse, niye öyle uğraşıyorum ki ben? Hemen arkadaşlar şöyle sandıktan hemen çalayım. Neden olamadığını anlamadım arkadaşlar. Öyle yapmayacağım. Sesten uyanabilir. Hemen arkadaşlar hemen şöyle altına da koyacağım. Daha sonra böyle. Daha sonra oldu herhalde arkadaşlar. Of ya, olmuyor ya. Olmuyor. Neden olmuyor anlamıyorum. Ah doluyor doluyor doluyor. Tamam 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 arkadaşlar bir dakika. Şimdi hızlıca şu şekil yapacağım arkadaşlar. Buradan buna geçmesi lazım. Ama neden geçmiyor? Herhalde arkadaşlar olmuyor. Neyse böyle çalacağım. Yapacak bir şey yok. Hemen arkadaşlar böyle aldım. Hemen burada kaçmam lazım. Yoksa yine arkadaşlar beni dövebilir. Hemen şöyle düzeltelim burayı da. Tamamdır. Hadi bakalım uyanmasını bekleyeceğim. Kendime küçük bir barınak yapmam lazım. Çok üşüyorum. Koş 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 koş.
Ana ne güzel uyudum la valla. Oh be ne güzel uyku. Oh tamamdır. Çok güzel bir gün bu. Bugün gideceğim kuyuya su alacağım la. Hemen gideyim şu paramı kontrol edeyim. Bakalım şöyle paramıza. Ana ben rüya mı geliyor la bir dakika. Şöyle etrafımı kontrol edeyim. Ana param yok la. Mahmut abi.
Ana Mahmut abi paramı çalmışlar. Ana kim çaldı la benim paramı? Onu öldüreceğim la onu. Ana Mahmut abi söyle la.
He ne oldu la?
Ana Mahmut abi paramı çalmışlar la. Burada benim para vardı. Kim yaptı la?
Ana ben ne bileyim la valla kafanı kırarım ha.
Ana tamam ya. Sakar gel la buraya. Ana param çalmış la.
<laughs> Paraları çalmışlar.
Ana hele la ne yapacağım?
Polise git.
Ana bulacağım la onlar. Tavuk gel gidiyor la.
Hadi git Mahmut git.
Ana göreceksiniz. Alacağım elmaslarımı.
<laughs> Mahmut'u gördüğünüz gibi arkadaşlar trolleyerek polise gönderdim. Birazdan eve geri dönür zaten. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu da izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay arkadaşlar. Geç kaldık gel ya. Of hep senin yüzünden.
Nasıl benim yüzümden Sakar ya? Sen demedin mi abi beni Dalin'le yıka diye? Dalin'le yıkadım seni.
Ya ne yapayım abi Allah Allah. Yıkanmam lazımdı.
Oo gençler geç kaldınız. Neden geç kaldınız bakalım?
Neden geç kaldık biliyor musunuz? Bu sakar bebek 10 günde bir yıkandığı için pislikten ölüyordu. Ben de onu yıkadım.
Ya bu iş kıyafet filan da giymiyor ya. Hep ben giydiriyorum.
Vallahi öyle ya. Ne çekiyoruz bu çocuktan var ya, kafasını gözünü kıracağım bir gün, az kaldı ya.
Ya benim saçım yok, sen beni niye yıkıyorsun ya? Kafamda vallahi şampuan akıp gidiyor abi ya.
<laughs> Bu arada doğru söylüyor Oduncu Bey. Şampuanı kafasından aşağı bir döküyorum hemen kayıp gidiyor.
Neyse hadi hadi hadi. Boş yapmayın da çalışın.
<laughs> Tamam tamam çalışıyoruz, kusura bakma abi, bir daha olmaz.
Abi bıktım bu işten, bıktım ya. Arkadaşlar vallahi bu oduncu işini yapa yapa var ya, odun yiyeceğim az kaldı ya. Neyse yapacağız.
Aynen arkadaşlar ya, odunculuktan vallahi bıktık ya. Şöyle güzel bir gizli geçit bulsak da para kazansak.
Harbiden abi ya, bıktım vallahi bıktım ya. Neyse arkadaşlar çalışacağız, yapacak bir şey yok. Çalışmazsak para yok arkadaşlar, biliyoruz. Aha.
Annem beraber lan Bay Doktor ve Sakar. Allah çok kötü bir şey oldu lan Sakar.
Ne oldu lan Mahmut?
Ne oldu la? Geliyorum geliyorum, ne oldu?
Anne Tom ve Jerry geldi lan köye, öldürecekler lan bizi. Ben gidiyorum la, vallahi öldürecekler lan bizi. Allah, Tom ve Jerry geldi, kaçın.
Dur lan dur, kaçma, nereye gidiyorsun? Sakar?
Nereye gidiyor lan bu?
Bilmiyorum, gidiyor, Tom ve Jerry geldi diyor. Koş bana bak, bırakalım şu işi de gidelim. Ama dur paramızı alak ya, azıcık odun kırdım ben.
Ana canını seven kaçsın.
Şöyle abi ben paramı alayım. Teşekkürler 20 dolarım için.
Ben 10 dolar aldım abi. Abi bu Mahmut ne diyor ya? Biz şu baltaları falan bırak abi. Baltaları bırakmadın. Gel kıyafetlerini bırak.
Ya of ya, kıyafetimi niye bırakıyorum ben buraya?
Ha, onlar bizim mi abi?
Neyse. Alırız, onları da alırız. Hadi yürü gidelim Tom ve... <gasps> Sakar mavi mavi bir şey var orada.
Ne var ya Allah Allah. Tövbe tövbe tövbe, korkutma beni abi.
Tom ve Jerry yazıyor. Tom ve Jerry yazıyor, yemin ederim şuna bak. Oha, minik minik de askerler koymuşlar buraya.
Aa, Jerry değil mi lan o?
Dur dur dur, sakin olman lazım Sakar. Bir sürü güvenlik var. Ellerinde de ekmek bıçağı var. Ekmek bıçağı varsa kesin tehlikelidir.
Ay Jerry bu Jerry tipine bak.
Sakar biliyorum ya. Bu Tom bu arada, Jerry değil Sakar. Bu Tom, kedi olan bu.
Tom ve Jerry. Lan bırak Tom ya, vallahi Allah tipine bak ya. Neyse. Ha, sizin ne işiniz var lan burada? Bizim köyümüzden burası. Gidin lan buradan.
Abi biz buraya taşındık taşındık.
Hı?
Şey soracağım ya. Acaba içeriye girip biraz göz atabilir miyiz?
Giyin giyin ama bir şey diyeceğim. Tom ve Jerry'e karışmayın, öldürür sizleri ha.
Bir dakika, para vermemiz gerekiyor mu?
Yo yo, sadece 1 lira vereceğiniz.
1 lira mı? Tamam vereyim, buyurun. Sakar sen de ver.
Hepimize hepimize.
Tamam Sakar sen de ver.
Tamam veriyorum, buna verdim. Buna verdim. Buna verdim. Sen de ver.
Buna da verdim, buna da verdim, buna da verdim. Bundan aldım yanlışlıkla, bir daha verdim. 16. Lan dolandırıldık mı yoksa biz?
Yo bende 7 lira var. Dolandırılmadım ben.
Tamam açıyorum kapıyı.
Tamam hadi aç aç aç.
Hadi giyin giyin ama dikkatli olun ha. Yukarı şimdi çıkmayın. Yukarıda bir işler var.
Oha Sakar, içerinin büyüklüğüne bak, kapat şunu. Sakar şuraya bak, kocaman yapmışlar ha.
Abi bir şey diyeceğim. Dıştan niye bu kadar küçük gözüküyor ama?
Ne bileyim ben Sakar, içine girince büyüyor. Aşağı inelim mi, yukarı çıkmayın dediler.
Tamam inelim bakalım abi, kimler varmış ya? Allah Allah. Burada kimse yok abi.
Bu ne la? Burada çakmaklar var, iksirler var bir sürü.
Oha.
Oha zırhlar var. Şu zırhlardan alacağım ben bir tane.
Abi gel baksana buraya bak, buraya buraya.
Hop.
Zırhları falan boş ver. Farklı farklı kazmalar var. Demirden kazma koymuş, elmaslar koymuş, bir de böyle ilaçlar mı koymuş? Bu ne ya?
Bunlar Sakar iksir iksir. Boş ver iksirleri içme ya. <gasps> Elmaslar var burada. Şuraya bak.
Abi almayak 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 almayak.
Oha.
Biz ziyarete geldik abi, almayacaktık.
Çal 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 çal. Oy parama. Tamam almıyorum ya. Of al al al, geri koydum al.
Abi söz verdik ama ya. Hatırlıyorsan bu Jerry ve Tom abi iyi değil mi? Bunlar bir karakter karakter. Çalmamamız lazım.
Sakar geçen hatırlıyor musun? Bir tane köy evine gitmiştik.
Onu soyduk çünkü çok kötüydü. Yaratıklar vardı.
Sakar sen direkt evi çaldın. Sen direkt evi çaldın ama.
Bana ne?
Allah'ım çıldıracağım ya. Neyse hadi gidelim yürü. <gasps> Parkur var burada.
Allah.
Buraya la. Şu ne?
<laughs> Abi o ne biliyor musun?
Ana.
<laughs> Abi Jerry'nin yeri.
Ne bu?
Jerry oradan gidiyor. <laughs>
Aa aynen. Tom hep yakalamaya çalışıyordu. Jerry buradan giriyor o zaman hep.
Manyak ya. Bunlar var ya hem arkadaşlar hem kavgacılar abi.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Dur ölme ölme.
Sakar, Sakar.
Tamam.
Kafam sıkıştı ya. Hadi önden sen git.
Ölme. Dur gidiyorum abi. Tamam böyle. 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 <laughs> Bak bak Jerry bir tane daha yer açmış abi. <laughs>
Hayır, hayır. Aa, bırak beni, bırak beni, bırak beni.
İttir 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 ittir. İttiriyorum.
Tamam.
İttirdim abi. Şunu at ya. İplerden nefret edeceğim.
Bir delik daha açmış. Şuna bak Jerry'e.
Şöyle hop tamamdır. Aha geldik abi. Burası neresi lan böyle? Aha burada iki tane koltuk, iki tane de abi normal böyle sandalyeye benzer koltuklardan var.
Sakar Jerry'e bak. Buradan da gelmiş.
Oradan biz girebilir miyiz?
Saçmalama Sakar ya. Buradan nasıl gireceksin?
Abi sürünsek olmuyor mu?
Dene bakayım Sakar.
Bir dakika. Yatamıyorum ki ben. <laughs>
Sen yatmayı bilmiyor musun?
Ya.
Oo ben bu arada yatmayı biliyorum Sakar, haberin olsun.
Yat bakalım sen de ne diye. Arkadaşlar şimdi abi sürünecek, iyi ve Jerry olacak.
Hadi bakalım.
Sakar ama bak süründüğümde gülmek yok ha.
Tamam tamam hadi hadi. Sürün bakalım. Hadi git bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Abi şimdi oradan geçebilecek mi? Aha sığmıyor.
Ya of, hayır hayır hayır.
<laughs> Sığmıyor.
Hadi hadi hadi. Olmuyor Sakar.
<laughs> Sığmıyor. Biz buradan oraya nasıl atlayacağız?
Bak şimdi izle. Çekil kardeşim çekil.
Dur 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 dur. Bir dakika. Allah! Abi!
Oha!
Abi!
Adamlar ne yapmış? Oha!
Titriyor titriyor.
Tıkla çabuk gelmesin.
Abi titriyor. Vallahi çok pis titriyor. Dikkatli ol ha. Abi dikkat et. Titriyor titriyor.
Çekil. Allah! Geldim.
Dur abi oradan oraya ne yapacağız?
Sakar bunu da deneyelim aynısını. Belki olur.
Abi dene bakalım, dene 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 dene.
Nedir?
Allah!
Allah!
Düştüm lan, düştüm düştüm düştüm. Allah be, öldüm ya.
No.
Neyse arkadaşlar hemen yanına gidelim. Koş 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 koş. Vallahi bütün eşyalarım gitti ya. Kulaklığım da gitti, patatesim de gitti. Abi ben duyuyor musun?
Keltoş nerede kaldın sen ya?
Öldüm abi ben ya.
<laughs> Ben sana söylemedim mi beni bekle diye?
Of abi ya, seni beklemedim arkadaşlar. Allah çarptı herhalde ya. Neyse şöyle Allah. Tamam bunu yaptım. Hop hop zıpla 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 zıpla. Zıpladım, tamamdır arkadaşlar. Bu tarafı geçtim. Şimdi hızlıca şunu gel buraya. Asansör tamamdır. Asansörü şöyle takip edelim. Hop hop buradan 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 buradan. Tamam buraya geçtik. Hop tamamdır. Buradan da devam edelim. Allah.
<laughs> Hoş geldin Keltoş.
Tamam.
Al şunları giy al.
Tamamdır. Buraya geçtik. Galiba Tom ve Jerry abi evde yok.
Nasıl evde yoklar ya? Bir sürü yemek var burada. Oha şu yemeklere bak. Şunu yiyeceğim ben. Çok tatlı bu.
Bir şey diyeceğim. Abi bir şey peynirli mi? Bana böyle geldi.
Bir dakika, nasıl peynirli? Aa bu da peynirli. Bu da peynirli. Bu ne lan, her şey peynirli böyle?
Aa, abi galiba Tom ve Jerry beraber yaşıyor. Jerry peynirli yiyor. Galiba Tom da abi kurabiyeleri yiyor.
Bence Tom ne yapıyor biliyor musun Sakar?
Ne?
Dışarıdan yemek söylüyor.
Ya öyle bir şey mi olur abi ya? Evde yapıyorlar, görmüyor musun? Kurabiye yiyor. Bu ne lan? Yulaflı kurabiye. Bu ne? Çilekli bir... Bir dur da bakak ya vallahi Allah, her şeyi sömürüyor ha sen de.
Her şeyi alacağım eve götüreceğim.
He.
Sana ne? Allah Allah.
Abi bu ne kurabiye?
Bu neydi biliyor musun? Bu görmüş olduğun renkli şeyler aslında tatlı şeker böyle. Bunu kurabiyenin üstüne dökebiliyorsun.
Iy, ben yiyemiyorum bunu. Al sen ye bunları. Ben vallahi abi yulaf alırım sadece. Bunu yiyebilirim. Spor yapayım ben, spor.
Dolaplar da bomboş. Dolaplarda da hiçbir şey yok. Bu ne böyle ya?
Aa dondurma var burada.
Aha.
Aha, nasıl açacağız burayı abi? Burada bir sandık var.
Nereye? Nasıl açacağız? Aralardan açacağız galiba. Oha burayı kırmamız lazım.
Bir dakika abi, nasıl kıracağız ki? Bizim kazmamız yok. Neyse arkadaşlar bir kazma alıp gelsek mi?
Bak bak Sakar. Jerry'e şey yemek bıraktım bak.
<laughs> Aa, kapat orayı da.
<laughs>
Jerry birazdan gelir zaten. Hadi bakalım. Şöyle. Ha, kıralım bari arkadaşlar. Elimizle kıralım, ben de altı kırıyorum.
Hadi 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 kırdık kırdık. Yes.
Vur.
Açılıyor buradan, açılıyor buradan.
Vur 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 vur.
<gasps> Oha Sakar açılıyor buradan.
Ne var?
Bu ne lan ortadaki ne öyle?
O ne lan öyle? B yazıyor. Neyse neyse. Aha burada.
Creeper kafası. <laughs>
Aa, kıyafetler var abi. O alttaki kulaklıklı şeyi sen giysene abi. Çok güzele benziyor.
Sakar.
Aa, Creeper. Abi patlama abi, patlama abi.
<laughs> Tamam tamam korkma, tamam tamam. <laughs>
Abi ben Creeper oldum abi. Aa, Creeper oldum. Oley.
Aynen Sakar, tam bir Creeper'a dönüştün, patlasana bir. <laughs> Tıs diye bir de. Sakar bu kıyafet. Ana bunlar kız kıyafeti, bu ne böyle ya? Al şunları.
<laughs> Bana niye veriyorsun? Bana niye veriyorsun? Al bunu abi ponçiye ver.
Bak.
Ponçiye ver. Ponçiye ver.
Araba aldım.
Al.
Araba aldım. Ponçik mi? Ver bakayım, ona götürürüm ben bunları.
Ha, bakalım ne var başka? Aha işçi kıyafetleri var abi. Sen inşaatta çalışıyordun. Al bunlar işine yarar abi senin.
Ver ver ver. İnşaata bir tek ben gidiyorum zaten. Bütün gün evde oturuyorum, bilgisayar oynuyorum.
Ben internetten para kazanıyorum.
Aynen. Aç kapıyı Aras kargo.
Ha, böyle. İnternetten nasıl para kazanıyorum biliyor musun arkadaşlar? Oyundaki kazandığım her şeyi satıyorum. Onlar da 5 kuruş ediyor. <laughs>
İyi para, iyi para. Bana bak, şu tecrübe iksirlerini bırakma ya. Bunlara basacağız.
Tamam. Bas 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 bas. Allah Allah Allah. Bas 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 bas. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeterli. Çok fazla basmaya arkadaşlar zararı var. Çok.
Aynen öyle. Hadi gidelim buradan. Gel benimle, hareket edeceğiz. Gel gel gel.
Yaz geliyor, yaz geliyor. Gel şu dondurmayı da al.
Dondurmayı Sakar, onu götürme bari ya.
Yok götürek götürek, yaz geliyor. Ben bunu gece yerim. Hı.
İyi Sakar. Gelmesen ben gidiyorum.
Lan ben nasıl geleceğim?
Haha. Bekleyeceksin orada. Aha çağırdı lan.
Tamamdır. Tamamdır. Allah Allah, ölmeyeyim ölmeyeyim.
<laughs> Ana.
Altı soçar.
Ulan Sakar her şeyi biliyor. Hadi görüşürüz. <gasps> Burası yanmış.
Allah! Aa, düştüm abi.
Ne oldu lan?
Düştüm.
Hayır.
Aa, bütün eşyalarım gitti.
Ya Sakar nasıl bu kadar düşebiliyorsun? Ben sana boşa Sakar ismini vermemişim ha.
Of arkadaşlar ya, öldüm.
Çok sakarsın ya.
Neyse gençler, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle Tom ve Jerry arkadaşlar evlerine girmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Hayır Sakar dur.
Heh.
Arkadaşlar videoya like attıktan sonra abone de olun. Sakar bebeği 200.000 yapacağız. Gücünüzü gösterin ya. Abone ola basın.
Görüşürüz. Bay bay. Instagram'ı da takip edin.